Benim için de imzalar mı?
Tabii be oğlum, bizzat kendi ismine. Aşkım Ali'ye sevgilerle diye.
Söz mü be?
Söz dedik ya.
Söz mü be Süleyman?
Söz be anam.
Söz mü be anam?
Söz be anam. Söz.
İmza almak çok zor olacak.
El salla, el salla.
Come on, little girl.
Ali abini unutma.
Do you want me to say? For, for who is it?
Söyle kız.
Ali.
Aferin sana.
Ali? Okay. This is for Ali.